Sevgili öğrenciler, yeni bir video ile tekrar beraberiz. Türkiye'nin Test Kitapları kanalı ve LGS Kitapları Merkezi lgskitap.com'dan hepinize sağlıklı günler diliyorum. Sevgili arkadaşlar, bu videomuzda da Tudem Yayınları markası olan BLOKTEST 8. sınıf LGS'ye yönelik çıkarmış olduğu kılavuz branş denemelerini inceleyeceğiz. Yeni çıkan denemeleri, ürünleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın diyelim ve ürünlerimize geçelim. Matematik, fen bilimleri ve Türkçe 20 adet denemeden oluşuyor. Her bir deneme 20 soru. Sadece inkılap tarihi 40 adet ve her bir denemede 10 soru, yani bütün denemeler 400 sorudan oluşuyor. Beceri temelli yeni nesil sorularla hazırlanılmış. Optik formlu herhangi bir denemenin kapağını açtığımızda her denemenin öncesinde bu optik formu göreceksiniz. Cevapları işaretleyerek karekod okutulup doğru yanlış sayınızı görebilirsiniz. Baskısı, dizgisi oldukça güzel, canlı. Sorunlar orta ve orta üzeri üstü biraz zor seviye sorular diyebiliriz. Grafik soruları, mantık muhakeme soruları, görsel okuma, sütun grafikler, dairesel grafikler, tablolarla tam bir LGS sınavı ayarında denemeler diyebiliriz. Matematikle başladık. Birinci denemeye, sorulara bakalım. Renkli olması ve dizgisi göze oldukça hoş geliyor. İkinci denemeye geçtik. Sorular orta ve orta üstü zor seviye sorular diyebiliriz. Özellikle öğrencilerin bunu bilmesini istiyoruz. Üçüncü deneme ve sorular dediğim gibi bu yeni çıkan ürün olduğu için de yeni çıkan ürünlerde mutlaka bir önceki LGS'de çıkmış olan sorular dikkate alınıyor. Biraz ürünler hazırlanırken o doğrultuda sorular onlara benzer hazırlanılmaya çalışılıyor. Yine bu üründe son LGS'den sonra çıkmış yeni güncel ürünler. Tudem Yayınları diğer markası olan BLOKTEST adıyla çıkan kılavuz deneme. Matematik soruları bu şekilde. Bütün branşlara, içeriklerine, sorulara hızlıca bakmış olalım diyoruz. Fen bilimleri 20 adet 20 soruluk deneme. Birinci denemeyle başladık. Yine optik formumuz var. Cevapları işaretleyip karekod okutularak doğru yanlış sayınızı görebilirsiniz. Fen bilimlerinde de yine sorulara genel olarak baktığımızda LGS sınav sorularına benzer olduğunu görebiliyoruz.
Renkli olması, dizgisinin oldukça kaliteli, ferah bir görünümü var denemenin. Sorular zaten oldukça iyi. Fen bilimlerinden sonra Türkçe'ye bakalım. 20 adet 20 soruluk deneme. Yine Türkçe'de de görsel yorumlama sorularını göreceğiz. Yine burada baktığımızda görselle ilgili yine bir soru. Uzun paragraflar, uzun metinler, yoruma dayalı sorular. Yukarıda bir şema verilmiş. Bu şemaya göre yine cevaplanılması istenilmiş. Yunus Emre ile ilgili bir sunum verilmiş, görsel bilgilendirme var. Bu doğrultuda soru sorulmuş. Bir afiş var. Bu afişten hareketle aşağıdakilerden hangisi doğrudur, yanlıştır şeklinde bol bol görselli yeni nesil denemeler. İnkılap tarihine bakalım. 40 adet 10 soruluk deneme. Birinci denemeyi açtık. Yine inkılap tarihinde de harita yorumlama soruları, görsel yorumlama, daha uzun metinler, daha uzun paragraflar. Sevgili arkadaşlar, yeni çıkacak denemeleri tanıtmaya devam edeceğiz. Sonraki videolarımızda yeni ürünlerle görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşça kalın.